Görevde kaldığım sürece içerisinde ilk göreve geldiğim yıldan itibaren internette belediye başkanlığı yapacağım süre içerisinde Allah ne kadar ömür ve süre verdiyse ilkelerimi orada sıraladım. İnanın o ilkelerimden hiçbir şekilde taviz vermedim. Taviz vermemişimden memnun olan da var, memnun olmayan da var. İşin doğasında da bu var. Mutlaka her siyasetçinin bir muhalefeti olacak. Onu da kınamıyorum. Bu doğaldır. Bu süre içerisinde yaptıklarım var, siz biliyorsunuz. Yapamadıklarım var, onu da biliyorsunuz. Ama yapmadıklarım var, bilerek yapmadıklarım var. Önemli olan bu. Yapamadıklarım şunlar. İlk göreve geldiğimde projelerimizi Boyabat'ın ihtiyacına göre kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli planlamıştık. Kısa vadede yapılması gerekenlerin hepsi yapıldı. Hepsi yapıldı. Ortada vadede yapılması gerekenlerin büyük bir kısmı yapıldı. Ama uzun vadede yapılması gereken, uzun zaman alan şeyler içerisinde elhamdülillah 3 tane kaldı. Bir tanesinin ihalesi kaldı, öbürlerinin de ihalesi yapıldı. Bunlar nedir? Birincisi, şehre saniyede 90 litre bölü saniyede su veriyoruz. Yani bir saniyede şehre içme ve kullanma için 90 litre su veriyoruz. Bu suyu evde hem kullanarak hem her arada içerek tekrar boşaltıyoruz, bırakıyoruz ve o su ne yazık ki bu zamana kadar çayın içerisinden aka aka koku yaya yaya Kızılırmak'a kadar gidiyordu. Onun büyük bir kısmını, %90 kısmını kapalı hale getirdik. Ama önemli olan o suyun mutlaka aratılması. Arıtıldıktan sonra da tekrar kullanıma sunulması. Onun için geçen baktım tam 4 yıl buna uğraşmışız. Proje aşaması, işte gelmesi, gitmesi, yazışması, ÇED raporunu alması çok uzun yıllarımızı aldı. Ama size müjdesini veriyorum. Yaklaşık bundan 2 ay önce atık su arıtma tesisinin projesini İller Bankası yaptı, biz de onayladık, imzaladık. Yani bundan sonra Yeşilırmak, ona bağlı olarak Gökırmak, Kızılırmak neyse bizim atık suyumuzdan dolayı kirlenmeyecek. Projesi yapıldı, pardon proje ihalesi yapıldı, projeleri devam ediyor. İkincisi katı atık.
Biliyorsunuz yıllardan beri Yörük yoluna doğru giderken orada katı atığı vahşi depoluyoruz. İmkanımız olmadığı için, yapamadığımız için onu da elhamdülillah çözdük. Durağan, Saraydüzü, Boyabat Belediyesi birlik kurduk. Katı Atık Yönetim Birliği. Onun üzerine çalıştık. Yerine azladık. En çok ÇED raporu bizi rahatsız etti. Bir sürü kurum ve kuruluşlardan görev alıyorsunuz. Onun da yer tahsisini yaptık. En son 2 gün önce görüştüm. Dediler ki 15-20 güne kadar yine İller Bankası onun da ihalesini yapacak. Düzenli depolamaya geçiyoruz. Şeyin üzerinde, Doğuca'nın bu tarafında, Güzeli'nin de arka tarafında, o dağın arkasında çok geniş bir alan var. Orman orayı uygun buldu. Ancak oraya izin alabildik. Düzenli depolama için en az Boyabat'a 50-100 yıl hizmet verecek Allah'ın izniyle. Onu da çözdük. Geriye kaldı su meselesi. Hep gönlümüzden geçen şuydu. Keşke Boyabat'a su verirken yeraltı kaynak sularını kullanıyoruz. Yeraltı kaynak sularını da tüketiciye sunabilmek için yüksek kotlara elektrik marifetiyle aktarıyoruz. Oradan şehre su veriyoruz. İkiztepe'nin tepesinde biliyorsunuz depomuz var. Hep acaba nasıl olur da Gazi Deresi'nin üstünden, Golaz Çayı'ndan kendi cazibesiyle su alabiliriz diye uğraştık. Ama bir türlü mümkün olmadı. Bir takım sebepler oldu. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Gelinen nokta şudur. 1997 yılında Dodurga Barajı yapılır iken Dodurga Barajı'ndan içme suyu almak üzere müracaatını yapmış idik. Baraj çok uzun sürdü. Bizim oradan su alabilmemiz de barajın bitişine bağlıydı. Elhamdülillah uzatmayayım, en son onun da proje ihalesine 2 ay önce imzayı attım, projesi yapılıyor. Bu taraftan su almakla o taraftan su almanın bir faydası var. Biliyorsunuz bu küresel ısınmaya bağlı olarak su kaynakları yavaş yavaş azalıyor. Yer altından her an suyumuzun kesilme tehlikesi olduğu için toplanmış barajdan suyu alacağız. İnşallah önümüzdeki yıllarda inşallah Dodurga Barajı'ndan temiz su içeceğiz. Dodurga Barajı'ndan ta Gerze sınırına kadar, yukarıya kadar, bir taraftan Dikmen sınırına kadar hiç yerleşim merkezi yok. Tertemiz, pırıl pırıl su. Bunlar uzun vadeliydi ama ihale aşamasına gelmiş olmamızdan dolayı mutlu oldum.